Herkese merhabalar, ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sizlere Aslan Kuş kitabını okuyacağım. Sizlere dediğim sürpriz Aslan Kuş kitabıydı. Acaba bu kitabı kim yazmıştır? Bu kitabı Mustafa Dede yazmıştır. Hemen kitabımıza başlayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da imzası var. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, günlerden bir gün. Mavi ormanın kralı aslan bütün hayvanları yanına çağırdı. Kuyruklusu, kuyruksuzu, iki ayaklısı, dört ayaklısı tahtın çevresine toplandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle resmi. Biz diye söze başladı aslan. Aklımızı kullanmalıyız. Her gün aynı şeyleri yapmaktan çok sıkıldım. Hayatımızın renklenmesi için bir şeyleri değiştirmeliyiz. Yaşasın kralımız diye bağırdı maymunun biri. Yaşasın kralımız, aslanlar aslanı dedi ihtiyar fil. Her biri farklı bir şey söylüyor. Aslan ise onları bir türlü susturamıyordu. Aslanın sesi ormanda yankılandı. Ne şımarık şeylersiniz. Herkes düşüncesini tek tek söylesin. Gürültü istemiyorum. Önce kaplumbağaların sözcüsü konuştu. Şu uzun ağaçlardan yapacağımız gemiyle bu karanlık ormandan uzaklaşalım. Ekili tarlalara gidelim dedi tarla faresi. Kaf Dağı'na doğru yola çıkalım dedi kanatlı karınca. Tilki oturduğu çürük kütüğün üstünden seslendi. Kuş olup uçalım. Şöyle sizlere de resmi gösterelim. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Bütün hayvanlar tilkinin önerisini çok beğenince koru halinde kuşlar gibi uçmalıyız diye bağırdılar. Aslan çok çok güzel bir düşünce. Bu tilkiyi desteklemeliyim diye geçirdi aklından. Yani içinden. Bütün gözler aslanın üzerindeydi. Aslan önce kükredi. Sonra kararını açıkladı. Acaba ne dedi aslan? Tilkinin görüşünü benimsiyor ve hepinize kuşlar gibi uçmanızı emrediyorum. Orman bir anda sessizliğe büründü. Herkes yanındakine bakıyordu. Aslan ise bu durumdan meraklanmıştı. Niçin susuyorsunuz? Az önce uçalım diyen siz değil miydiniz?
Sessizce bekleyiş sürüyordu. Aralarından fısıltıyla konuşmaya başladılar. Çıldırmış kralımız. Kralımız aklını kaçırmış. Tilki bir oyun oynamak istiyor bize. Aslan tahtının üzerinde çevresinde şöyle bir bakıntıdan sonra kükredi. Bakışlarıyla hepsini tekrar tekrar süzdü. Ön ayaklarıyla bıyıklarını taradı. Süzün, süzün, susun diye bağırdı. Kimse konuşmasın yoksa hepinizi kuyuya atarım. Kulağını kasıyan kendi ölmüş bilsin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizlere bu kitabı full okuyamadım. Artık başka videolarımızda okuyacağız. Benim videomu bekleyemeyecekseniz bu kitabı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle size kapağını da göstereyim arkadaşlar. Böyle Aslan Kuş kitabı şöyle. Bu kitabı alabilirsiniz. Şöyle sizlere de. Nar Çocuk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.